Buz gibi Moskova'dan hepinize selamlar gençler. Ne yapıyorsunuz? Şimdi göstereceğim biz nelerle uğraşıyoruz. Banyoyu zaten göstermiştim biliyorsunuz.
Buz gibi, buz gibi.
Hatta şöyle yapayım. Banyo artık yani bekliyoruz, daha temizliğini memizliğini yapmadık çünkü halen tadilat devam ediyor. Neden? Kapılarımızı da daha değiştirmedik çünkü e, göstereceğim neden olduğunu, neden değiştirmediğimizi henüz. Ratatatam, buralarda yapılmadı banyonun, tuvaletin kapısı falan. Arkadaşlar böyle işte boyamaya başladık. İlkten biz geldik, bizim arkadaş boyuyordu. Bizim aile dostu var Marat. O yapıyor zaten tamir işlerini. Geldik ilkten, ulan dedim bu ne böyle Çin kerhanesi gibi. Kıpkırmızı her taraf. Bir dedim kırmızı ışıklar falan yani eksik burada. Şimdi işte boyayacağız arkadaşlar. Ama e, Kuşu'nun bir tane de designer arkadaşı var işte, o da dedi ki aslında Kuşu dedi yani bu renk çok güzel. Tam böyle şey İngiliz stil dedi. Şuraları işte bilmiyorum, ben beyaz istiyorum da Kuşu ne yapacak bilmiyorum buraları sonra.
Nerede?
Şuralar ya.
Böyle renk kalır.
Ya kızım tamam da bunları niye taktık o zaman yani?
Çünkü
Aynı zamanda da yerler işte arkadaşlar, yerlere böyle şey çakıyoruz. Ee, ne diyorlar? Bunlar beton D S P denilen bir malzeme var.
цемент.
Beton ve tahta, çimento ve tahta karışımı bir şey böyle plakalar alçıpan gibi. Direkt bunların üstüne çakıyoruz. Parkelerin üstüne, çünkü bunun üstüne parke gelecek. Burayı düzleştiremiyoruz çünkü alt taraf bizim e, binanın tahta karışımı olduğu için şey olmuyor. E, ne diyorlar? Çok fazla ağırlık ağırlık yapamıyoruz. O yüzden de burası da işte bizim satın almak istediğimiz yer. Ruh hastası sahibi geldi buralara şey çaktı. Tahta çaktı.
Ben diyorum böyle dizayn oldu.
Biz şey yapıyormuşuz.
<laughs> Sanki это, как это, современное искусство.
Biz şey yapmışız. Kışı da şey baksana ya, sanki yeni zaman şey gibi, sanatı gibi böyle hani. Bu manyak işte şey yaptı, ne diyorlar ona?
Kalsın, kalsın. <laughs>
Kaç para dedi ya? Ya bu evin, bu şu odanın, oda arkadaşlar burası.
Şimdi beş milyon ama kadın on istiyor.
Bu odanın değeri üç buçuktu. Üç buçuk milyondu. Biz kadına dedik ki tamam biz beş milyon ruble verelim. Ver bize burayı. Kadın dedi ki ben dedi sekiz istiyorum. Yok dedim anasının ama o zaman yani ben de dedim e, Lamborghini Urus istiyorum dedim kendime. Ben ne yapabilirim dedi. E dedim E, ver dedim o zaman bana para ver dedim. Ben niye dedi sana para veriyorum? Ben dedim sana niye veriyorum o zaman yani. Kalsın kardeşim, burayı dedim kiralayamazsın da hiçbir şey de yapamazsın. Kiralayamıyor da buraya gelip bizimle de yaşayamıyor. O yüzden de kaldı böyle. E, illa günü gelince satacak yani sike sike.
Evet.
Her halükarda.
<laughs> Vakit var.
Şimdi işte boya ustamız Ksenia Hanım da kapılardan bir kat boya geçiyor şimdi. Arkadaşlar buraları da şimdilik değiştirmiyoruz bu kapıları. Çünkü neden?
Evet. Demir kapı.
Demir çünkü bu kapılar. Çünkü neden? Buralar bittiği zaman şuraların yüksekliği ölçülecek. Yüksekliği ölçüldükten sonra kapıların siparişi verilecek. Çünkü bunun üstüne şey gelecek ya, parkenin üstüne.
Ne zaman? Yok, yok Barbaros. Когда выкупим.
Parkenin üstüne şey yapacağız ya. Ama gerçi ben de kışıya diyorum ki burayı güzelce boyayalım böyle.
Evet.
Yani bu manyağın sağ solu belli olmaz. O yüzden diyorum ki burayı şey yapalım.
Evet.
Güzelce boyayalım, böyle kalsın.
Bak bak ben böyle dedim.
Biz şey yaptığımız zaman da e, ne diyorlar tamamıyla yani bu şurayı satın aldığımız zaman normal oda kapısı yaptıracağız.
Barbaros şimdi dedi ben diyorum. Evet, şimdi böyle. Sonra normal kapı koyuyorum.
Ha bu arada koridorların kenarlarına
Kapı beyaz, потолок beyaz,
tavan beyaz, kapılar beyaz olacak.
пол beyaz, плинтус, плинтус будет, Барбарос.
Yer beyaz olacak. Şeyler, süpürgelikler beyaz olacak.
Плинтус будет, скажи, вот такой высокий, покажи. Скажи, kusura bakma, bizim böyle, şimdi böyle evde.
Her taraf darmadağın ya. Arkadaşlar şeyin yüksekliği bu kadar olacak süpürgeliğin. Çünkü
Покажи в комнате как.
yani şöyle.
Ama Lola yedi biraz.
İçeriye falan şeyleri aldık hep arkadaşlar.
O Lola yedi.
Ayakkabıları falan.
Lola.
Lola'nın yediği yerler buralar.
Böyle.
Bu kadar olacak yüksekliği yani.
Evet.
Bir de o koridordaki kablolarımız da böyle olacak. Eski dizayn. Ee, eski zamanlar dizaynı yani bizim evin böyle normalde.
Покажи в комнате, как на потолке.
Kablolar dışarıda.
На потолке, на потолке.
Yani herhangi bir durumda direkt müdahale edebiliyorsunuz.
Лампочки.
Gömme değil.
Aşkım, вот отсюда туда. И извинись за беспорядок, потому что у нас все из коридора.
Ve şöyle. Yani bakın her taraf böyle işte.
Kusura bakma bizim evde şimdi.
Arkadaşlar her taraf birazcık dağınık. Tadilat nedeniyle, çünkü bunların hepsi falan koridora gelecek. Koridora koyulacak şeyler. Ama şimdilik e, burada durmak zorunda.
Покажи нашу эту.
Çünkü dışarısı gördüğünüz darmadağın. Şuraya da kuşu şey almış. Saat almış. <laughs> Saat güzel ama. Şu da e, kuşunun şeyi hediye etti. E, halası hediye etti. Antika Çin vazosu. Şu kuşunun babasının ödülü.
Барбарос, O sonra göstereyim.
Kayınpederin dünyanın en iyi palyaçosu seçildi.
Gel. Orada göster.
Yani şu kablo bu, bu renk olmayacak tabii. Dışarıda da o, o kablo bu kablodan olacak ama şey olacak yani. Ee, sanıyorum siyah. Siyah mıydı o kablonun rengi kuşu?
Evet.
Siyah renk olacak o kablo. Ve yani şurası şey olmadığı için, burayı daha henüz satın almadığımız için o kadar saçma bir durum ki. Ben, biz iki tane elektrik faturası ödüyoruz arkadaşlar. Bir bu oda için, burada iki, iki odamız var. Bir de burası için. Buradaki iki, iki tane oda için. Toplamda burası dört oda, şey beş oda. Dört oda bizim zaten. Şurası yenilenecek işte. Restorasyon yapılacak. Ondan sonra.
Ama.
Yani devlet diyor ki kardeşim diyor bu dairenin diyor tamamını sen satın al. Bizi diyor çağır elektrik idaresini.
Evet.
Bunların hepsini keselim kaldıralım buradan, tek bir tane şuraya pano yapalım diyor size.
Hep bak.
Ama hepsi olmadığı için de yapamazsın diyor. Bu da kışının batıl inancı. Köşede şey var bakın. Bıçak saplı buraya. Bu da şey için e, kuşu
<laughs> Şaman gelmedi.
e, eve eve cadılar gelmesin diye
<laughs> Evet ve burada tuz var. Tuz koyun.
saplıyor ve kapının girişine de devamlı şey koyuyor.
Sonra şimdi yok.
Buraya böyle boydan boya çizgi çekiyor. Tuz. Yani negatif enerjide gelen birisi hani içeriye temizlensin de girsin. Veyahut işte cadı özellikleri olan birisi bu eve giremesin diye ki ben inanmıyordum. İşe yaradı. Kuşunun bir tane sevmediği biri vardı işte. Kadın giremedi eve. Ben de geldi kapının önüne. Ya size dedi gelmesem mi acaba, dışarıya mı çıksak, dışarıya gelin falan filan dedi. Ondan sonra dışarıya gittik. Şuralar şey olacak. Yarın alçıpandan buralar kapanacak, sıvanacak. Şuralar şöyle. Buralar da boyanacak sonradan. Yani elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ama bu inşaat işleri arkadaşlar özellikle şunların yani kesilmesi beton ve tahta karışımı olduğu için çok zor ve acayip tozlu. Ben bugün maske de takmadım salak gibi.
Ben dedim sana.
Uyudum, bir kalktım böyle göğsüm dolmuş. Öksüre öksüre uyandım falan. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz renk hakkında? Kışı normalde aslında burayı ne renk istiyordu biliyor musunuz? Burayı kiremit rengi istiyordu aslında kuşu. Bu kiremitin aslında birazcık daha koyu bir tonu. Ee, yani böyle istemiyorduk ama e, kuşu şey dedi. O zaman dedi ulan bu kadar boyanmış. Dedi ki gidelim dedi beyaz boya alalım. Burayı beş altı kat beyaz boya yapalım hani. Üstüne benim istediğim kiremit rengini yapalım. Şunun arkadaşı da dedi ki yok dedi ya saçmalama on numara dedi şey dizaynı. Ne diyorlar? İngiliz dizaynı yani. Son dönemlerde dedi çok güzel aslında bu renk, popüler.
O yüzden hiç dedi şey yapma.
Ben dedim tamam o zaman.
Bozma.
Tamam.
Ben söylediğimde güzel olmuş dediğimde kışı yok ben boyayacağım edeceğim ama designer işi bilen birisi söylediği zaman kışı hemen aa evet bak doğru söylüyormuş, biz burayı böyle yapmayalım da şöyle olsun dedi. Yani şimdilik her taraf savaş alanı arkadaşlar böyle. O yüzden de gerçekten dağınıklık için kusura bakmayın. Yani hiçbir yeri doğru dürüst temizleyemedik bile. Tuvaletin bile yerleri yani yerler merler bile bakın hep şey leş gibi. En son bir tadilat yapacağız, şey temizlik yapacağız. Tamirattan sonra artık.
Ondan sonra gösteriyoruz size.
Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Tamiratla ilgili fikirlerinizi alalım. Belki koridorla alakalı güzel fikirler verirsiniz. Şuralara duvara büyük saat falan gelecek böyle. Saat aldık gerçi, geldi, sipariş etmiştik.
Geldi geldi.
Tahtadan inanılmaz güzel bir saat. Bakalım işte şey yapacağız arkadaşlar. Ee, yani ne diyorsunuz renk hakkında? Yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız seviniriz. Her zaman gibi video bizden, like atmak, yorum atmak sizden.
Evet.
Bir de ulan ben önceden hep çan diyordum. Çan değilmiş o. Türkçe'de şey diyorlarmış. Yeniliklerden haberdar olmak için sevgili güzel bir tanecik abonelerimiz bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız seviniriz. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.